Merhaba arkadaşlar, Malul Mekan'a tekrar hoş geldiniz. Bugün destemiz Kader Şövalyesi destesi olacak. Oyunun en güçlü kartı 5000 atak 5000 defans puanına sahip kartımızı oyuna almaya çalışacağız. Onu alabilmek için gene çok güçlü 3 tane şövalyeyi feda etmem gerekiyor. Onların da atak puanı 2800'lerde atak puanları var. Yani onları oyuna alabilmek için ikişer kart feda etmem lazım. 3 tane şövalyeyi oyuna almam lazım. Sonra Kader Şövalyesi'ni o 3 tane şövalyeyi feda ederek oyuna almam gerekiyor. İşimiz çok zor, almaya inşallah çalışacağız. 12 yıldızı var kartın. Yıldızları yukarıda full görürsünüz. Atağı 5000, defansı 5000 kartın. İşimiz çok zor. Desteği tamamen kendim tasarladım. Yani hiçbir yere bakmadan oyunu alabilecek şekilde defans, savunma bir şeyler yaparak oyunu alabilecek kartları tasarlamaya çalıştım. Umarım başarılı olurum, alırım kartı. Şu Gardna ile başlayacağım. Şu an tek kart alabilir. Bu kartların özelliği saldırı yediğinde atağa geçiyor şerefsiz. Onun önüne geçeceğiz. Yani bir kart oynar saldırır şu an için. Onu da koymadı. Güzel. Gardna bizi 2-3 turda kurtaracak şu an için. Aynası mı var? Neyi var görelim. Tuzak çukuru değilmiş. Saldırımızı yapalım. Ayna falan da değilmiş. Kirby ile kurtardı onu da. Güzel. Kara delik attı. Ya var ya. Karaktersizsin ya hemen. Neye getireceksin? Kirby'yi mi getireceksin? Kesin bir şey feda edecek. Çağıracak bir şey kesin. Ana 300 vurdu. Şov yaptın 2 saat. Bu muydu? Bir şey de feda etmedi. Güzel. Bize uyar şu an için. Şövalyelerimizden falan daha hiçbiri gelmedi. Pek istediğimiz gibi gitmiyor işler. Bakalım diğer tuzak kartını görebilecek miyiz? Ondan da kurtulalım. Bir şey açmadı. Eline kart gelmiyor şu an. Savunma yapmaya çalışıyor. Kara delikte falan biraz kurtardı ama bunu da indirdi. Bayağı büyük bir kartı birikmiş eline. En azından bir aynası kaldı. Bizi sıkıntıya düşürecek. Defansa defans aga. Sıkıntı yok. Aslında şu an elimizdeki düzen kartların gelişi iyi ama şövalyelerimiz yok. Hızlı hızlı oyunu alabilirdik aslında. Bir aç gözlük hadi hadi. Hala bir şövalye yok elimizde. Şunu da oynayacağım. İki turda korumamız var. O da geldi. Şu an 3 tane defans kartı. Üçüncüyü de alabileceğim oyuna.
Çok ekleme. Geçmesinler şunları. Heh, tam da Gardner'e saldırdı. İstediğim oldu. Şövalye gelsin. Şunu hemen şunu silmem lazım oradan. Şundan hemen kurtulmam lazım. Ya da şundan büyük kartlarını eline attıracağız. Şövalyem geldi. Bir tane şövalyeyi alalım. Bunu feda edelim değil mi? Bu daha güçlü şu an. Şunu defansa alalım. Bu kartla alınan bu büyük kartını kullandığımızda o tur saldırı yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi saldırıya geçemiyorum. Turumuzu salacağım. Kara deliği oynadı. Aynası var. Ayna tehlike bizim için. Şu ayna değil, ondan eminiz. Tuzak kartı koyduğunda temkinli olup şunu kullanabiliriz. 3 tur koruma güzel. Ben zaten şövalyeleri biriktirmeye uğraşıyorum. Şunu da defans olarak aldık. Şu da güzel. Ondan bir kart çekip şövalyeyi gene oyuna dahil edebilirim. Tabi bize iki tane şövalye lazım. Efsanevi şövalye. Sonra da kader şövalyesi lazım. Bakalım alabilecek miyiz oyuna? Bir tane daha geldi defansımız. Güzel. Karadeli oynadığı için rahatım. Aynayla da bu defansları indiremez. O yönden de rahatım. Şunu indirirse şundan da onu almaya çalışırım. O da beni biraz rahatlatır. Şunu birazcık ucundan kurtardık. Bir tuzak kartı daha koydu. Şövalyenin aynısı mı geldi? Timus, Hermos geldi. Biraz benziyor uzaktan bakışta. Hermos'umuz da geldi. Saldırı yapıp alalım. Aynaya yakalanmayalım diyorum ben aslında. Ya da defansta mı alsam? Defansta alsak indirir mi acaba? 1700'lük kartı var ama biz defansta alalım. Onu şöyle. Sonra biz de kendimizi iki tur korumaya sokalım. İkinci şövalyemizi böyle bir koruma altına alalım. Tüh. Tüh. Neyse bundan onu getireceğiz artık. Şu an gücü yetmiyor ama kesin güçlü bir kart alacak. Geliyor. Ne geliyor? Kara büyücü geldi.
Hadi be. Atağı sıfıra çekebilir mi? Bunun bir yeteneği var. Bir kereliğine atağı sıfıra çekebiliyor. Çektik. Gayet güzel. 1800 yemiş oldu kafasına. Hiç sıkıntı yok. Bütün şövalyelerin bir seferlik o yeteneği var. Üçüncü kartımız da geldi. Çok muazzam oldu şu anda yani. Anlatamam yani. Şu an nasıl mutluyum. 3 şövalyeyi de oyunda göreceğim. Aşırı mutluyum. Hemen o şövalyeyi de alalım oyunumuza. Kara deliği de kullandı. Bir tek aynası kaldı. Saldırmayacağım. Şu kartı indireceğim ama. Hani o kartı bırakmayacağım. 3 şövalyemiz de oyunda. Efsanevi şövalye Timus, Efsanevi şövalye Kristias ve Hermos. Üçü de oyunda. Biz şimdi beklediğimiz kartımız Kader Şövalyesi. Kader Şövalyesi'ni bekliyoruz şu anda. Saldırmayacağım. Kader Şövalyesi'ni oyuna alıp bitirmek istiyorum. 29 kart var. 3 tane Kader Şövalyesi var bu arada destede. Onu getirirsek yapmamız gereken o muazzam işi yapmış olacağız. Gelene kadar da birkaç kart oyuna alırız. Sıkıntı yok. Alanda da kart tabii ki de bırakmayacağım. Bana sıkıntı yaratacak kart bırakmak istemiyorum alanda. Şu kartımız var. Tuzak kartı koyduğunda aynı olabilme ihtimaline karşı bunu da kullanacağım. Şu anda tek beklediğim şey Kader Şövalyesi. Gönder şu Kader Şövalyesini, bizi hiç uğraştırma. Şunların hepsini defansa alacağım. Şunun da bir saldırı yapacağım. Kartı temizlemek için. Şövalyelerimi de güvende tutmak için. Gayet güzel. Ayna maynadır diye şu an tırsıyorum. Hiç gerek yok. Kader Şövalye bir getir artık şu 3 şövalye oyunda bak. Dördüncüsünü koyacağım neredeyse. Hadi amın. Sövdürtme bana. İyi, buna saldırdı. Lan oyunu bitireceğim dur. Kader Şövalyesini alacak. Oyunun en güçlü kartını alacağız ya. 3 tane var, hadi gelsin bir tanesi. Hala aşırı şu an mutluyum. Anlatamam yani. Kader Şövalyesi de geldi. Yani muazzam bir şov yapacağız şu an. Oyunun en güçlü kartını oyuna alacağız. Gördüğünüz gibi direkt çağırma yöntemi de değil. Böyle özel çağrım gibi gözüküyor. Başka hiçbir şekilde oyuna gelmiyor. Mezarlığa gitse de böyle canavarın yeniden doğuşuyla falan gelmiyor. Oyuna çağırdıktan sonra giderse çağırabiliriz. Şöyle Timus, Kristias sırasıyla istiyor. Onları da iyi sıralamışım. Tam sırasıyla olmuş. Ve Hermos'u feda ederek oyunun en güçlü kartını oyuna almış olacağız. Şu kartını eline göndereceğim. Ne olur ne olmaz diye.
Git lan yerine. Yürü. Şunu gene koyalım bu giderse yerine getirmek için. Ve yanına da bir tane şövalye de getirelim yani büyük şövalye yanına. Yani büyük liderin yanında illa bir yardımcı lider olur yani. 5000'lik kartımızı oyuna almış olduk. Şundan 900'lük bir vuruş yapalım önce. Şuna vurarak oyunu bitirmeden. Oyunun en güçlü kartıyla yapmak istediğimiz, gerçekten çok istiyordum bunu oyuna almayı. Bunu da oyuna almış olduk. Kader Şövalyesi'nden de finish'i yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi sıkmamışımdır. Ya ben şu an aşırı mutluyum, öyle söyleyeyim. Siz de inşallah yani hoşunuza gitmiştir, yani sizi de mutlu edebilmişizdir umarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.